Bırak dedim sana.
O zaman mecburen zor kullanacağız. Senin bu atarlı hallerin başa bela ama. Ama ben seni her türlü seviyorum. Yürü.
Maksut.
Yürü.
Bak bırak dedim sana.
Yürü hele.
Maksut bırak bak, kimseye buraya geldiğini söylemem. Çek git artık, yeter.
Ya bu kadar mı seviyorsun ha? Bu kadar mı seviyorsun? İki günde gönlün ona kaydıysa bana da kayar. Ya biraz zaman ver. Seveceksin Elif. Bak gör seveceksin. Maksut diye öleceksin. Yürü. Yürü.
Bırak. Bırak. Maksut bırak. Bırak. Bırak beni.
Elif.
Ah, yeter bırak beni. Ah, bırak Maksut.
Kalk. Elif. Kalk. Elif kalk.
Ah, bırak artık bırak.
Bırakın lan. Bırak. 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 Bırakın.